Ekonomi ve eğitim ayrı ayrı başlıklar altında ele almak lazım. Birbiriyle çok entegreli ama izahlarını ayrı ayrı yapalım. Ekonomi, biliyorsunuz Türkiye son yirmi yılda görülmedik şekilde yüz yılda yapılan, yüz yılda beklenilen yatırımları yirmi yılda yaptı. Özellikle son sekiz yılda yatırımlarını çok hızlandırdı ve büyük bütçeler harcadı. İhmal edilen, bugüne kadar yapılması beklenen ama yapılmayan özellikle ulaşım noktasında Türkiye'de çok ciddi yatırımlar yapıldı. Yollar, köprüler, geçitler, su altı Marmaraylar, efendim viyadükler, işte hızlı trenler, bunlar çok ciddi projeler. Türkiye'nin büyük bütçesini alan projeler. Biz büyüme dediğimiz zaman özellikle Almanya'nın yaklaşık dört beş katı kadar büyüme içindeyiz. Yani kendi altyapımıza para harcıyoruz demek istiyoruz. Almanya seksen yıl önce bitirdiği yatırımlarıyla bugün eğitimine para harcayabiliyor, kültürüne para harcayabiliyor. Ama biz altyapımızı tamamlayamadığımız için altyapıya aktarılan paralar yüzünden biz şu anda ekonomide tabiri caizse sıkıntı yaşıyoruz. Neden? yirmi yıl öncesine kadar özellikle seksen doksan yılda ihmal edilen Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşın ihtiyaçlarını görecek, sanayicinin ihtiyacını görecek yatırımlar yapılmamış. Sadece Türkiye'de son altı ayda yapılan iddia edilen yolsuzluklardan dolayı Türkiye'nin kaybı altı yüz milyar dolar. Buna mukabil Çanakkale Köprüsü'nün maliyeti bir nokta üç milyar dolar. Yani yaklaşık dört yüz adet Çanakkale Köprüsü kadar yolsuzluk var. Bu kadar boyutta, bu kadar büyük boyutta bir yolsuzluğu göz ardı etmek ve bunu ekonomiye yansıması olmayacak demek gerçekten çok büyük ayıp olur. Tabii ki özellikle ülkenin kaynakları bir takım mihraklar, bir takım art niyetler tarafından büyük oranda çarçur edilmiş ve özellikle gençlerin geleceğine ipotek konmuş. Özellikle ekonomide çok ciddi yaralar alınmış. Buna mukabil tabii Allah'tan gelen bir deprem afetimiz var. Yaklaşık yüz beş milyar dolarlık on yılda ödememiz gereken, yapmamız gereken bir yatırım karşılığı var. Yani insanlar evinden çay kaşığına kadar alamadan canlarını kurtararak çıktılar. Dolayısıyla devletimiz yaklaşık yılda iki yüz bin konut ve çay kaşığına kadar vererek, unutmayın bunu, içindeki koltuğuna, televizyonuna ve çay kaşığına kadar vererek insanlarımıza evlerini teslim ediyoruz. Bu da çok büyük bir ekonomik yaraya sebep oluyor ve bunlar tabii ki insanımıza feda olsun ama bu para özellikle E Y T'nin üzerine, ekonominin sırtına bindiği için bu zorluğu yaşıyoruz. Yoksa depreme aktarılan bütçe olmasa, bu bütçe toplumumuza aktarılsa, emekliye aktarılsa, bu bütçe işçiye, eğitime, altyapıya, sağlığa, gençlerimize aktarılsa tabii ki bugünkü gibi bir buhranla karşılaşmış olmazdık. Ama Rabbimden gelen felaketi de inşallah el birliğiyle aşacağız. Unutmayın, deprem bizim başımıza Rabbimizden geldi. Ama bunu biz hep birlikte el birliğiyle aşacağız. Ekonomik buhranın, ekonomik sıkıntıların ana temelinde bize özellikle ekonomimize açılan büyük gedikler var. Bu gedikleri de hep beraber kapatacağız.